Suzuki, e-Vitara ile elektrikli araç segmentinde küresel varlığını pekiştiriyor. Hindistan'ın Gujarat eyaletinde yer alan Hansalpur tesisinden yapılan ilk seri üretim deneme sevkiyatı yüzden fazla ülkeye ihraç edilecek. Suzuki, bu adımıyla birlikte sadece elektrikli araç üretimiyle sınırlı kalmıyor. Aynı fabrikada lityum-iyon batarya elektrotlarının da yerli üretimini başlatarak tedarik zincirini de güçlendiriyor. Şirket, e-Vitara'yı ileri teknolojiyle donatarak üç yüz kırk altı kilometre ile dört yüz yirmi altı kilometre arasında menzil sunacak. Avrupa ve Japonya gibi pazarlara geniş bir erişim hedefleniyor.